Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buna bakacağız. Ben tabi biliyorum ama size de göstereyim. Şu açma yeri var, zor açmayalım diye. İçinde şöyle şeyler var. Ama sticker değil, hiçbir kart. Şöyle. Tuttum. Burası böyle. Burası da böyle. Şöyle. Böyle bir tane bir şey. Papatya. Böyle bir tane de at. Şöyle. Gül. Çiçek. Şöyle bir tane kuş, martı mı kuş mu? İşte bir şey var. Burada da garip bir tane kartın iç, kalbi içinde kız var. Alayım. Şimdi böyle deniz kızı çıkmıştı. At. Böyle bir tane daha o atın aynısı. Bir taviş. Taviş. Yani tavşan. Son iki tane kaldı. Böyle at. Bir de böyle bir tane yıldız. Şöyle bir tane taviş kart. İşte böyle. Ben aslında yanlış yapmışım. Bunu buna yapıştıracakmışım şurasına. Ama olsun. Bay bay.